Her şey her zamanki gibiydi. Sessiz, sakin, sarsıntısız ve sanki hep böyle devam edecekmiş gibi görünüyordu. Ancak fırtına öncesi sessizliğin ne kadar aldatıcı olabileceğini herkes bilir. Bir sabah, İzmir'in sakin bir mahallesinde, Nazlı mutfakta kahvaltı hazırlarken, radyoda günlük güneşli bir hava durumu anonsu yapılıyordu. Havadaki koku ise taze demlenmiş Türk kahvesiyle karışmış, eşi Emre'nin iş kıyafetlerine sinmiş o tanıdık, hafif ter kokusuydu. O anda telefon çaldı. Ekranda annem yazıyordu. İşte o an Nazlı anladı ki, güneşli gün planı iptal olmuştu. Fatma Hanım, Nazlı'nın annesiydi. Bu isim bile değişimlerin habercisiydi ve genellikle bu değişimler pek de iyiye işaret etmezdi. Elbette kızını delicesine severdi ama aynı zamanda, pek uğraşmadan her şeyi altüst etme gibi eşsiz bir yeteneğe sahipti. Evde küçük bir tadilat başladı da, anlar mısın? Sesi en az Türkiye Büyük Millet Meclisi oturumu kadar ciddi çıkıyordu. İşçiler bitene kadar bir iki hafta sizde kalayım diyorum dedi Fatma Hanım, sesi sert ama yumuşak, karşı konulmaz bir güçle, bir iki hafta. Bu, yaklaşan bir tufanın habercisiydi ve tabii ki itiraz kabul edilmezdi. Nazlı'nın gözleri Emre'ye döndü. Pencerenin önünde, ağır iş ceketini üzerine geçirirken geniş, güvenilir omuzları aniden çaresizce çökmüştü. Sadece içini çekti. Ağır, erkeksi bir iç çekişti bu, Fatma Hanım'la tartışmanın rüzgarını çıplak ellerle durdurmaya çalışmak gibiydi. Faydasız ve yorucu, gelecek günlerin düşüncesi, Nazlı'nın kafasını arı kovanı gibi dolduruyordu. O küçük, iki odalı daireye nasıl sığacaklardı? Herkes kendi düzenine alışmıştı, aynı çatı altında nasıl geçineceklerdi? Emre öngörülebilir, net bir adamdı. Annesi ise fikirleri ve anlık kararlarıyla bir fıskiyeden farksız. Bu iki gezegenin çarpışması kaçınılmazdı. Ertesi gün, öğlene doğru Fatma Hanım tam anlamıyla teşrif etti. Taksiden inen sadece eski, naftalin kokulu devasa bir bavul değildi, aynı zamanda kendisi de vardı. elli beş altmış yaşlarında ama enerjisiyle sanki kırkını yeni devirmiş gibiydi. Elinde bizi açlıktan öldürmeyecek bir tepsi ev yapımı su böreği ve sağlam bir çay tepsisi tutuyordu. Apartmanın merdiven boşluğunda Müslüm Gürses'in sesi yankılanıyor. Fatma Hanım börek tepsisini yere koyup "Ee kızım, evime geldim," diye ilan ediyordu. Emre, ne kadar heybetli olmuşsun, tam bir paşa, dedi. Emre iş ceketini çıkarıp onu karşılamaya çıkmıştı ama bu enerjik sel karşısında biraz afallamış görünüyordu. Nazlı, büyük oğulları Arda'nın suskunluğunu fark etti. Genellikle gürültücü olan çocuk, sanki büyükannesini egzotik bir hayvan gibi izliyordu. Fatma Hanım kahkahasıyla, "Aylin, bu klasiktir, ruhun gıdası," diye güldü. Nazlı salonun ortasında, artık Fatma Hanım'ın geçici ikametgahı olacak kanepede oturdu.
Kanepe sanki isyan edercesine gıcırdadı, burası çok sıkıcı, hiç macera yok. Gözlerin ateşli ama sönmüş gibi. Bu işe bir el atmalıyız, dedi Fatma Hanım. Emre arada öksürdü, macera nasıl bakarsanız öyle. Bizim şantiyede her gün kendi maceramız var. Makine arızalanır, onu ikna etmeye çalışırsın. Annem homurdandı, makine başka, ruh başka. Ruhu yeşertmek için nazikçe ikna etmek gerek. Nazlı annesine baktı ve gözlerinde daha önce fark etmediği kıvılcımlar çaktı. Hayatlarının monoton ritminden kesinlikle çıkacak, yepyeni bir şeyler vaat eden kıvılcımlar, sırtında hafif bir ürperti hissetti. Bu korkudan değil, umut ve beklentiydi. O sakin, öngörülebilir hayat raydan çıkmak üzereydi. İçindeki bir parça da bunu bekliyordu. Annesinin kasırga gibi evlerinden geçip tüm sıkıcılığı dağıtmasını. Görünüşe göre Nazlı'nın tekdüze hayatında eksik olan maceralar tam da şimdi başlıyordu. Ve bu maceralar, Emre'nin şantiyesindeki günlük mücadelelerden bambaşka olacaktı. Fatma Hanım hemen yönetimi ele aldı. Ona göre bu sadece evi düzene sokmak değil, yeni bir hayat, sadece kendine özgü bir ruh üflemek anlamına geliyordu. Önceki günler Emre'nin sandviçlerinin ve Nazlı'nın basit yemeklerinin kokusunu taşıyan mutfak, şimdi baş döndüren aromalarla dolmuştu. Puf puf hamur işleri, dumanı tüten güveçler ve iç harçlarıyla hazırlanmış börekler, adeta içten bir mutfak şaheseri yaratıyordu. Ama Fatma Hanım'ın listesinde sadece yemek yoktu. Bir şey bozulursa, o gerçek bir şantiye şefine dönüşüyordu. Musluktaki damlamayı fark ettiğinde hemen durumu kontrol altına aldı. Emre, canım senin ellerin altındır, dedi. Sesi o kadar şefkatliydi ki Emre, sanki musluğu tamir etmeye değil, anında uzaya fırlatılmaya hazırlanıyordu. Hadi bakalım, bu evin reisi kimmiş? Derken Emre'ye öyle kurnazca göz kırptı ki, Emre alet çantasını getirmek için ayaklarını sürüyerek gitti. Sen erkek adamsın Emre, dedi Fatma Hanım arkasından. Bu cümle bir emir değil, erkeklik görevini hatırlatan nazik bir uyarıydı. Emre yarım saat boyunca beceriksiz elleri ve olası bir sel baskını hakkında homurdanmasına rağmen musluğu tamir etti. Bu durum, onun hoşuna bile gitmişti, gerginlik havadaydı. Bir akşam Emre televizyon karşısında huzurla uyuklarken, Arda yatağına yatırılmıştı. Fatma Hanım aniden Nazlı'ya döndü, gözleri özel, neşeli bir ateşle parlıyordu. Aylin, dedi, sesinde öyle bir anlam vardı ki değişim rüzgarları esiyordu. Asmalı Mescid'de bir meyhaneye gitmeye ne dersin? Orada fasıl var. Gidelim, iki şarkı söyleriz. Ne bu böyle? Evde oturup ekşiyoruz, Nazlı afalladı. Meyhane fasıl. O bir şantiye işçisinin karısı, yedi yaşında bir çocuğun annesiydi. Meyhanede. Zihninde yüzlerce senaryo üretti ama annesinin kararlı bakışlarından kaçamadı. Anne, dedi, ama elini salladı, Emre siz de uyursunuz.
Bir kadının evde solması değil, çiçek açması lazım. Hadi, en güzel elbiseni çıkar. Bu gece biz parlayacağız, Nazlı itaat etti. Dolaptan, bir kutlama için alınmış ama hiç giyilmemiş, parlak zümrüt yeşili ince ipekten bir elbiseyi çıkardı. Bedene yapışan, kumaşı tende kayarken unuttuğu kadınlığının fısıltısını hatırlatan bir modeldi. Üzerine o kadar iyi oturmuştu ki, saklamak istediği şeyleri yumuşakça gizliyor, göstermesi gereken her şeyi vurguluyordu. Ayaklarına uzun zamandır giymediği ince bantlı topuklu sandaletlerini geçirdi. Kırmızı ojeli tırnakları, ayakkabılarla adeta birer mücevher gibi parlıyordu. Odadan çıktığında Fatma Hanım ıslık çaldı, "Vay be! Ben de senin bütün cazibeni kaybettiğini sanmıştım. Gözlerin parlıyor, yanakların al al olmuş." İşte bu, kendisi ise büyük çiçek desenli, parlak renkli bir kaftan giymiş, Venedik karnavalına gitmeye hazırlanıyormuş gibiydi. Sokağa çıktılar. Çiçek açan ıhlamur ağaçlarının kokusu ve taze gece havası Nazlı'ya her zamankinden farklı geldi. Meyhane gürültülü ve neşeliydi. Müzik çalıyor, insanlar dans ediyor, gülüyor ve şarkı söylüyordu. Fatma Hanım, sudaki balık gibi hemen ortama uyum sağladı, tanımadığı bir adama selam verdi. Adam da ona göz kırptı. Nazlı başta çekingen hissediyordu ama annesi sıkılmasına izin vermedi. Dans pistine çekti ve utanmadan, bakışları umursamadan sadece müziğin ritmine kapılarak dans etmeye başladılar. Fatma Hanım'ın hareketleri o kadar özgür ve rahattı ki, Nazlı da onu taklit etmeye başladı. Sanki yirmili yaşlarındalarmış gibi dans ettiler. Sanki ne Emre, ne Arda, ne şantiye vardiyaları, ne de gıcırdayan kanepe varmış gibi, sadece bir gece için her şeyi unutup coşmak isteyen iki kadındılar. Fasıl başladı ve Fatma Hanım mikrofonu kaptığı gibi Zeki Müren'den bir şarkıya giriş yaptı. Sesi, kahkahası gibi hayat dolu ve boğuktu, tüm mekanı dolduruyordu. Sıra Nazlı'ya geldiğinde o zümrüt yeşili elbisesiyle, parlayan gözleriyle ve içindeki ateşle ona katıldı. O gece sadece iki kadın değil, yeniden dolmuş iki ruhtular, gece yarısını çoktan geçmişti ve evlerine döndüler. Yorgun ama mutluydular. Merdivenleri çıkarken kıkırdayarak sessiz olmaya çalıştılar ama pek başarılı olamadılar. Daire kapısı aralıktı ve kanepede annesinin uyuması gereken yerde Emre oturuyordu. Belli ki onları beklerken uykuya dalmıştı. Emre, her zamanki derli toplu ve ciddi halinden bambaşka görünüyordu. Saçları dağılmış, kanepede yastıkların arasında büyük bir peluş ayı gibi komik bir pozisyondaydı. İkisi birbirine baktı. Gözlerinde aynı şey vardı. O sevimli, sıcak, yuva gibi hissettiren Emre ve gece aleminden dönen iki deli kadın, sözleşmeden ona doğru yürüdüler. Fatma Hanım dikkatlice bir yanına oturdu, Nazlı diğer yanına geçti ve şakayla karışık ona sokuldu.
Vücudunun sıcaklığını, teninin o tanıdık yuva kokusunu hissetti. Emre uykusunda bir şeyler mırıldandı, kımıldandı ama uyanmadı. İkisi de yanlarından ona yaslanmışken, içinde garip ama hoş bir his kapladı. Bu sadece eve dönmek değil, aileye geri dönmekti. Ama artık yeni, keskin ve parlak bir hisle, sabah, Nazlı onları hafif bir akşamdan kalmalıkla karşıladı. Başı hafif dönüyordu, ağzı kuruydu. Ama mutfakta Fatma Hanım çoktan harıl harıl çalışıyordu. Sanki hiç yatmamış gibiydi. Domatesli, biberli, bol tereyağlı mis gibi bir menemen yapıyordu. Menemen kokusu, demli kahvenin kokusuyla karışıyor, dünkü eğlencenin kalıntılarını yavaş ama emin adımlarla uzaklaştırıyordu. Emre masaya oturmuştu. Biraz somurtkan ama tek kelime etmeden sadece onlara bakıyordu. Gözlerini hafifçe kısıyor, anlaşılan ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Nazlı karşısına oturdu. Fatma Hanım dumanı tüten tabakları önlerine koydu. Günaydın uykucular. Nasıl uyudunuz? Kendinizi yenilenmiş hissediyor musunuz? Nazlı zayıfça gülümsedi, yeniden doğmuş gibiyim. Anne, uzun zamandır böyle eğlenmemiştim. Emre kahvesinden bir yudum aldı, ona baktı. Gözlerinde alışılmış homurdanma yoktu, başka bir şey vardı, merak. Sanki Nazlı'yı o zümrüt yeşili elbisesiyle meyhanede dans eden kadın olarak ilk kez görüyordu. Bu heyecan vericiydi, dün gece ortalığı inletmişsiniz, diye mırıldandı kalın sesiyle. Rüyamda duydum, sanki bir şeyler söylüyordunuz, güldü, sen hiç böyle şarkı söylemezdin, şirket pikniğinde bile, Fatma Hanım kahkaha attı, Emre sen karını tanımıyorsun. Onun içinde bir ateş var, sadece bazen harlamaya ihtiyaç var. Nazlı menemenini yedi, kahvesini içti. Akşamdan kalmalık geçti ama içsel uyanış kalıcıydı. Annesi uzun zamandır suya hasret kalmış toprağı sulamış, içinde bir şeyler filizlenmeye başlamıştı. Rutin duvar kağıtlarının, gıcırdayan kanepenin altında gizlenen bir şeyler vardı ve maceralar devam ediyordu. Bu değişim rüzgarı hoşuna gidiyordu ve annesi bile fark etmeden ona yardım ediyordu. Hikaye, Nazlı'nın sıkıcı bulduğu Cevahir Alışveriş Merkezi'nde farklı bir perde açacaktı. Normalde sıkıcı günlerin krallığı olan bu yer, Fatma Hanım'la birlikte maceraya dönüşüyordu. Ama bu, başka bir zamanın hikayesi ve o mağazanın provasında, kırmızı gece elbisesiyle yaşanacak olan o sahne, sadece bir başlangıçtı. Gözleriniz buraya kilitlensin, çünkü Nazlı'nın hayatında çok daha büyük sırlar ve heyecanlar kapıda. The storm had only just begun. Nazlı, Cevahir Alışveriş Merkezi'nin kalabalık koridorlarında annesi Fatma Hanım'la birlikte ilerlerken, içi tuhaf bir heyecanla çarpıyordu.
Normalde burası, onun için sadece sıkıcı bir alışveriş merkezinden ibaretti. Gri duvarlar, soğuk ışıklar, birbirini tekrarlayan mağazalar. Ama bugün her şey farklıydı. Fatma Hanım, adeta bir avcı gibi gözleriyle etrafı tarıyor, aniden keskin bir dönüş yaparak bir iç çamaşırı mağazasına daldı. Nazlı'nın kalbi tekledi. O mağaza sadece dantel, atlas ve ipekten yapılmış, kadınların en gizli silahlarını barındıran bir cennetti. Nazlı genellikle daha sade ve rahat şeyleri tercih ederdi. Ama annesinin kararlı adımları onu sürükledi. Tezgahın üzerinde kırmızı ipeğin en ateşli tonu olan, neredeyse al rengine çalan bir gecelik duruyordu. Siyah tel detaylarıyla öyle zarif ve kışkırtıcıydı ki, Nazlı'nın yüzüne bir sıcaklık yayıldı. "Emre," dedi annesi tatlı bir sesle, "sence bu bana yakışır mı?" Emre, önce kollarını göğsünde kavuşturmuş, bariz bir şekilde sıkılmıştı. Fakat annesinin ve Nazlı'nın gözleri kırmızı ipek parçasına kaydıkça, yüzünde hafif bir kızarma belirdi. O kadar uzun zamandır böyle utanmış, şaşırmış görmemişti onu. "Vallahi size her şey yakışır," diye mırıldandı Fatma Hanım, gözlerini kaçırarak ama gözlerindeki ifade bambaşkaydı. O bakışlar, geceliğin üzerinde nasıl durabileceğini, Nazlı'nın teninde nasıl parlayacağını hayal ediyordu. Emre'nin yüzü kıpkırmızı, aklı başından gitmiş gibiydi. Nazlı hafifçe gülümsedi. Bu kadar kurnaz bir adamın böyle utangaç olması, başlı başına komik bir tabloydu. Prova kabinine geçtiklerinde, küçük alanın içinde üçü de biraz tedirgindi. Kabinin kapısı yerine ince bir perde vardı. Bu perde, hem sesleri hem ruh hallerini dışarı sızdırıyordu. Fatma Hanım geceliği ve birkaç takım daha alırken, Nazlı da mütevazı ama yine de dantelli bir takım seçti. "Sen de bir şeyler al, sıkılma," dedi annesi emredici bir tonla. Fatma Hanım, Emre'yi de prova kabinine sürükledi. "Gel bakalım Emre, sen bizim başmanımızsın kadın güzelliği konusunda," diye şaka yaptı. Emre direnmeye çalıştı ama kim Fatma Hanım'ın baskısına karşı koyabilirdi ki? Fatma Hanım oyunun dozunu iyice artırdı. "Hani bana her şey yakışırdı. Şimdi daha dikkatli bak bakalım, hangisi daha çok hoşuna gitti? Kırmızı mı, siyah mı?" Nazlı perde arkasından hafifçe güldü. Aralarındaki bu oyun, sıradan bir aile ilişkisi olmaktan çıkmış, alaycı ve flörtöz bir enerjiye dönüşmüştü. Emre, o imkansız soruyla karşı karşıyaydı. Ateşli bir gül mü, yoksa masum bir papatya mı? Dudaklarından tek bir kelime çıkmadı. Sessizliği daha çok şey anlatıyordu. Bir anda perdeyi hafifçe araladı, gözleri Nazlı'nınkilerle buluştu. O kısa bakışta, sanki bütün bir roman gizleniyordu. Sonra sanki görünmez bir güç tarafından itilmiş gibi hızla arkasını döndü ve "Hadi gidelim artık," diyerek mağazadan neredeyse kaçtı. Nazlı ve annesi birbirlerine baktılar. Fatma Hanım'ın yüzünde zafer kazanmış bir generalin gülümsemesi vardı. Az sonra, mağazanın fotoğraf kabinine geçtiler. Küçük, üç kişi için dar olan kabine sığışmaya çalıştılar.
Fatma Hanım, "Haydi Emre sen ortaya geç," diye komut verdi. Emre kaderine razı olmuş gibiydi. Üçü yan yana otururken bedenleri o kadar yakındı ki, birbirlerinin sıcaklığını hissediyorlardı. Omuzlar birbirine değiyordu. Makine deklanşöre bastıkça Fatma Hanım Emre'ye hafifçe bastırıyor, Nazlı da şakayla karışık ona sarılıyordu. Emre, gülümse. Memnun musun? Diye sordu Fatma Hanım. Emre gülümsedi. Gülümsemesi zor çıkıyordu ama gözlerinde daha önce hiç görmediği bir merak ve heyecan parlıyordu. Bu oyun onu da içine çekmiş ve hoşuna gitmişti. Fotoğraflar art arda çekilirken, bunun sıradan bir aile albümü olmadığını anladılar. Çok samimi, canlı ve aralarındaki özel enerjiyi yansıtan karelerdi bunlar. Birkaç gün sonra Fatma Hanım gitti. Evin tadilatı bittiğini söyledi ama Nazlı, annesini daha uzun süre kalması için bin bir bahane uyduracak biri olarak tanıyordu. Ondan sonra ev, alışıldık sessizliğine geri döndü. Ama artık bu sessizlik eskisi gibi değildi. Annenin kahkahası, yaptığı güvecin kokusu ve içlerinde yeni, zor fark edilen ama belirgin bir kıvılcım vardı. Emre ile hayatları daha önce sıkıcı bir dizi gibiyken, şimdi renklenmişti. Daha sık gülüyor, birbirlerine yeni gözlerle bakıyorlardı. Emre sadece güvenilir bir eş değil, heyecan verici bir adam olarak yeniden keşfediliyordu. Bir akşam, annesinin uyuduğu odada kanepenin minderleri arasında sıkışmış bir şey buldu Nazlı. Eline aldı, fotoğraf kabininde çekilmiş o resim şeridiydi. Gülümseyerek o anı hatırladı ama sonra dikkatlice baktı, kanım çekildi. Fotoğraf şeridinin arkasında, annesinin el yazısıyla yazılmış kısa, şifreli bir not vardı. Ama bu not ona değil, Emre'ye yazılmıştı. Birkaç kelime vardı sadece, ateşli gülü seçtiğini biliyorum ama unutma, en güzel güllerin en keskin dikenleri vardır. Dikkatli ol damadım. Nazlı buz kesildi. Beyninde şimşekler çaktı. O masum oyunlar, o kışkırtıcı şakalar birdenbire uğursuz bir anlam kazandı. Bu sadece evliliği canlandırmak için oynanan bir oyun muydu? Yoksa annesi, Emre ile çok daha derin, çok daha tehlikeli bir oyun mu oynuyordu? Gözleri karardı. Annesinin asıl niyeti neydi? Ona yardım mı ediyordu, yoksa onunla mı rekabet içindeydi? O anda güvenli, öngörülebilir dünyasının temelleri sarsıldı. Ayaklarının altındaki zemin dipsiz bir kuyuya dönmüştü ve fırtına daha yeni başlıyordu. Nazlı, notun ağırlığıyla sarsılmıştı. Emre'ye mi anlatsaydı, yoksa kendi içinde mi saklasaydı? Ama o gecenin ardından evdeki atmosfer değişmiş, her köşede bir sır, her bakışta bir fısıltı gizlenmiş gibiydi. Emre artık sadece güvenilir eşi değil, bilinmeyen bir oyunun içinde gizemli bir figür olmuştu. Günler ilerledikçe, Fatma Hanım'ın gidişinden sonra evdeki sessizlik daha da derinleşmişti. Nazlı, eski hayatının o tekdüze ritminden kopmuş, yeni bir bilinmezliğin kıyısında yürüyordu.
Emre ise iş dönüşlerinde yorgun ama bir o kadar da düşünceliydi. Gözlerinde bazen anlaşılmaz bir gölge beliriyordu. Bir akşam, Nazlı evde yalnızken kapı zili çaldı. Kapıyı açtığında karşısında siyah pardösülü, yüzü gölgede kalmış biri duruyordu. Gözlerinde tanıyamadığı ama tanınmaktan korkan bir ifade vardı. "Fatma Hanım'ın size bıraktığı bir şey var," dedi alçak ve gizemli bir sesle. Elinde küçük, eski bir kutu tutuyordu. Nazlı'nın kalbi sıkıştı. Kutuyu aldı. Üzerinde hiçbir yazı yoktu ama içinden çıkanlar hayatını alt üst edecekti. Kutunun içi eski mektuplar, siyah beyaz fotoğraflar ve bir anahtar içeriyordu. Mektuplarda Fatma Hanım'ın gençlik hikayeleri, gizemli ilişkiler ve bir sır saklıydı. Bu sır, Emre ile olan bağlarını çok daha karmaşık hale getirebilirdi. Nazlı, o anahtarın neyin kapısını açtığını bilmiyordu ama hissediyordu ki, bu kapı açıldığında, hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ve işte tam o anda, evin içinde hafif bir tıkırtı duyuldu. Sanki birisi onları izliyordu. Nazlı derin bir nefes aldı. Anlayışla karışık bir korku dalgası bedenini sardı. Bu sadece bir başlangıçtı. Gece karanlığında, bilinmeyenin kapısı aralanıyordu, fırtına devam ediyordu ama bu kez Nazlı da içindeydi. Ve o kapıdan içeri adım attığında, hayatının en büyük sırrıyla yüzleşmeye hazır olması gerekiyordu. Akşamın koynunda, Nazlı kutudan çıkan mektupları titreyen elleriyle inceledi. Fatma Hanım'ın gençlik yıllarına ait oldukları belli olan bu mektuplar, sıradan anılardan çok daha fazlasını saklıyordu içinde. Her satır, gizem dolu bir hikayenin parçasıydı, aşklar, ihanetler ve gölgeler. Özellikle bir mektup vardı ki, diğerlerinden farklıydı. Üzerinde sadece Emre'ye yazılıydı. Nazlı'nın kalbi hızla çarparken, Emre'nin o dalgın, yorgun bakışları gözlerinin önüne geldi. Acaba Fatma Hanım ile arasında saklanan gerçek neydi? Bu mektuplar, Emre'nin geçmişine mi ışık tutacaktı yoksa karanlık bir sır mı ortaya çıkaracaktı? Tam o sırada, evin içinde hafif bir esinti dolaştı. Kapı hafifçe aralandı ve içeriden bir gölge süzüldü. Nazlı irkildi, nefesi kesildi. "Kim o?" diye fısıldadı, sesi titriyordu. Gölge yavaşça ortaya çıktı, tanıdık ama bir o kadar da yabancı bir yüz. Emre'nin eski bir arkadaşı, yıllardır ortalıkta olmayan, geçmişin tozlu sayfalarından fırlamış bir adamdı. "Nazlı Hanım," dedi derin ve gizemli bir sesle, "Fatma Hanım'ın size bıraktığı sırlar, sandığınızdan çok daha büyük. Bu sadece başlangıç." O an anladı ki, hayatının en büyük fırtınası daha yeni başlıyordu.
İplerin kimlerin elinde olduğunu, kimin dost, kimin düşman olduğunu çözmek için artık çok geçti ve kapı ardında kapandı, perde arkasında yeni oyunlar başlamıştı. Nazlı, derin bir nefes aldı. Karanlık ve bilinmezlik içinde yol alırken, önünde sadece tek bir seçenek vardı, gerçeği bulmak, ama ya gerçek, onu bulursa? Gece İstanbul'un hafif sisli sokaklarında ağır ağır ilerlerken, Nazlı'nın aklında bin bir düşünce dönüp duruyordu. Elindeki eski mektuplar, Fatma Hanım'ın geçmişinden fısıldayan sırlarla doluydu. Emre'nin yüzündeki o değişen ifade, artık gizemli bir sır perdesi aralamıştı. Ama kimse ona neyin peşinde olduğunu tam olarak söylememişti. O sırada kapı çaldı. Nazlı, tereddütle kapıyı açtı. Karşısında yıllardır görüşmediği, Emre'nin eski yakın arkadaşı Murat duruyordu. Siyah pardösüsünün yakalarını kaldırmış, yüzü gölgelerle saklanmıştı. Fatma Hanım'dan sana bir mesaj var, dedi sessizce. Bu iş sandığından daha derin. Nazlı, kutuyu ve mektupları gösterdi. Murat, hafifçe gülümsedi ama gözlerinde donuk bir ciddiyet vardı, hazırlan. Gelecek günler seni şaşkına çevirecek. O anda evin içinden gelen hafif bir tıkırtı, üçünün de dikkatini çekti. Sanki ev onları izliyordu. Nazlı, kalbinde hem korku hem merakla, artık geri dönüşü olmayan bir yola girmişti. Karanlık perde aralandığında geriye dönüş yoktu ve o gece, İstanbul'un sokaklarında fırtına sadece gökyüzünde değil, evin içinde ve Nazlı'nın ruhunda da kopuyordu.